İnternette, sessiz gecelerde yapılan aramalarda ve dost meclislerinde fısıltıyla konuşulan bir soru var. Hem çok yaygın hem de çok yanlış anlaşılan bir konu bu. Her gün mastürbasyon yapmak gerçekten vücudunuza, özellikle de prostatınıza ne yapar? İnternette dolaşan söylentiler bunun zararlı olduğunu, iltihap yapabileceğini ya da daha kötüsüne yol açabileceğini söyler, durur. Bu korku senaryoları özellikle yaş ilerledikçe daha da etkili olur. Peki ama bilimin söylediği ne? Gerçekler nedir? Bugün size açık açık anlatacağım. Ve şunu baştan söyleyeyim. Duyacaklarınız oldukça şaşırtıcı olabilir. Hatta şimdiye kadar duyduklarınızla taban tabana zıt. Birlikte inceleyelim. Ama önce bu konunun merkezindeki organı, yani prostat bezini daha yakından tanımamız gerekiyor. Prostat nedir? Kısaca söylemek gerekirse, erkek üreme sisteminin bir parçası olan ve ceviz büyüklüğünde küçük bir bezdir. Görevi, spermleri taşıyan ve besleyen sıvıyı, yani meni sıvısını üretmektir. Mesanenin hemen altında, kalın bağırsağın ön kısmında yer alır. Küçük bir organ gibi görünse de, özellikle yaş ilerledikçe erkek sağlığında çok önemli bir rol oynar. Bu nedenle yıllar geçtikçe onunla ilgili endişeler de artar. Siz de belki duymuşsunuzdur. Kahvehane sohbetlerinde, internet yorumlarında dolaşan iddiaları, sık mastürbasyon yapan erkeklerde prostatın yorulduğu söylenir. Hatta bunun kronik iltihaba, yani prostatite yol açabileceği iddia edilir. Ama en büyük korku şudur: prostat kanseri riskinin artabileceği ve bu korkular hafife alınacak türden değildir. Çünkü prostat kanseri erkekler arasında en sık görülen kanserlerden biridir. Bu nedenle bu konudaki her bilgi ciddiyetle ele alınır. Onlarca yıl boyunca bu söylentiler sorgulanmadan kabul edildi. Sanki eski atasözleri ya da dini öğütler gibi dile dolandı. Ancak sonra Türkiye'deki en saygın üniversitelerden biri olan Hacettepe Üniversitesi'ndeki bir grup bilim insanı bu efsaneleri bilimsel olarak incelemeye karar verdi. Rastgele yorumlara değil, uzun vadeli ve kapsamlı bir araştırmaya dayandılar. Ve ulaştıkları sonuçlar sadece söylentileri çürütmekle kalmadı. Bu konudaki düşünceleri kökten değiştirdi. Mastürbasyon ve prostat sağlığı arasındaki ilişkiye bambaşka bir ışık tuttu. Peki bu araştırma bize neyi gösterdi? Gerçekten şaşırtıcı olan sır neydi? Anlatacağım birazdan. Bu araştırmayı yürüten yer sadece adıyla bile güven veren bir kurum. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi. Halk Sağlığı Ana Bilim Dalı. Üstelik bu alelade bir anket çalışması değildi. Yaklaşık 32 bin erkek. Neredeyse 20 yıl boyunca düzenli olarak takip edildi. Yaşam tarzları, sağlık durumları yıllar içinde dikkatle izlendi. Araştırmanın merkezinde olan konulardan biri ise boşalma sıklığıydı. Bilim insanları bu verileri incelediğinde karşılarına çıkan sonuç gerçekten şaşırtıcıydı. Hatta tam anlamıyla inanılır gibi değil dedirten cinsten. Şimdi sıkı durun. Çünkü sonuç şunu gösterdi. Boşalma sıklığı yüksek olan erkeklerde prostat kanseri riski belirgin şekilde daha düşüktü. Bu öylesine önemli bir bilgi ki bir kez daha söylemekte fayda var. Evet, daha sık boşalan erkeklerde prostat kanseri riski daha düşüktü. Üstelik bu sadece genel bir eğilim değil, somut ve ölçülebilir bir sonuçtu. Ayda 21 kez ya da daha fazla boşalan erkeklerin sadece ayda 4 ila 7 kez boşalanlara göre prostat kanseri riskinin %33'e kadar daha düşük olduğu tespit edildi. Bu bulgu yıllardır söylenenlerin tam tersiydi. Zararlı sanılan bir şeyin aslında koruyucu bir etkisi olduğu ortaya çıkmıştı. Bu tek başına bir tesadüf de değildi. Benzer sonuçlara Avustralya'da yapılan büyük ölçekli başka bir araştırmada ulaştı. Yani elimizde bir değil, birden fazla güçlü veri var. Peki ama nasıl olur da bu kadar basit bir şey prostat sağlığı üzerinde bu kadar derin bir etki yaratabilir? Bilim insanlarının bu konuda bazı mantıklı açıklamaları var. Üstelik kulağa oldukça mantıklı geliyor. En çok kabul gören teoriye prostat durgunluğu hipotezi deniyor. Bu teoriye göre prostatın içinde çok ince kanallar vardır.
Ve bu kanallar zamanla eski hücrelerle, artık sıvılarla ve zararlı kalıntılarla dolabilir. Düzenli boşalma ise bu kanalları adeta bir musluk gibi temizleyerek çalışır. Yani içeride biriken potansiyel tehlikeleri dışarı atar. Vücudun kendi kendini temizlemesi gibi düşünebilirsiniz. İkinci açıklama ise hücresel yenilenme ile ilgilidir. Her hücre bölündüğünde minik de olsa bir hata, bir mutasyon riski doğar. Bu hatalar zamanla kansere yol açabilir. Ama düzenli boşalma, prostatın eski ve hasar görmüş hücrelerini daha hızlı yenilemesine yardımcı olur. Bu da riskli hücrelerin birikmesini önler. Üçüncü bir açıklama ise stresle bağlantılı. Kronik iltihap, kanser türlerinde önemli bir risk faktörüdür. Boşalma eylemi hem fiziksel hem de psikolojik rahatlama sağlar. Bu da vücuttaki genel stres düzeyini düşürür ve bu sayede prostatın iç ortamı daha sağlıklı hale gelir. Kısacası bu bilimsel veriler bir araya getirildiğinde karşımıza net bir tablo çıkıyor. İster eşli ilişkiyle, ister mastürbasyon yoluyla olsun, düzenli boşalma, prostatın temiz kalmasına, hücrelerin sağlıklı yenilenmesine ve iltihabın azalmasına katkı sağlar. Sonuç olarak bu oldukça güçlü ve dikkate değer bir doğal destek mekanizmasıdır. Evet, bu bilimsel bulgular uzun vadeli sağlık ve prostat kanseri riski açısından gerçekten çok etkileyici. Ama biliyorum ki ekran başında izleyen birçok kişi için asıl mesele gelecekten çok şu anda yaşanan sıkıntılar. Geceleri sık sık uyanmak, tuvalete gitseniz bile tam boşalamadığınızı hissetmek ya da su gibi değil de sanki damla damla gelen bir idrar akışı, eğer bunlar size tanıdık geliyorsa. Şimdi küçük bir ara verip sizinle özel bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Bazı uzmanlar bu tür belirtilerin temelinde yatan asıl sebebin gizli prostat tıkanıklığı olabileceğini söylüyor. Ve bu konuda Asya kökenli geleneksel bir formüle dayanan, özel kaynak sularıyla hazırlanan doğal bir karışımın anlatıldığı dikkat çekici bir sunum var.
Bu video özellikle bu şikayetler için hızlı rahatlama sağlamayı hedefleyen doğal bir yaklaşımı tanıtıyor. Eğer dilerseniz ekranın köşesindeki QR kodu telefonunuzun kamerasıyla okutarak bu sunuma hemen ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun altındaki yorum kısmına da bağlantıyı sabitledik. Yeni bir sekmede açın, izleyin ama ardından tekrar buraya dönün. Çünkü prostat sağlığının büyük resmi hala bizi bekliyor. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Madem bu kadar etkili, o zaman sık boşalmak gerçekten sihirli bir çözüm mü? Prostat kanserinden tamamen korunmanın yolu bu mu? İşte burada biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü cevabımız şu: hayır. Tam olarak öyle değil. Araştırmalar çok güçlü bir ilişki gösteriyor. Ama bu %100 nedensel bir bağ anlamına gelmiyor. Yani boşalma sıklığı ile daha düşük kanser riski arasında bağlantı var. Ama tek başına bu durum yeterli değil. Mesela sık boşalan erkekler genelde başka sağlıklı yaşam alışkanlıklarına da sahip olabilir. Daha çok hareket ediyor. Daha iyi besleniyor olabilirler. Yani asıl etki birden fazla faktörün birleşiminden kaynaklanıyor olabilir. Bu yüzden boşalma sıklığı önemli bir parça ama tüm resim bu değil. Bunu bir alet çantası gibi düşünün. İçinde bir tornavida var ama diğer aletler olmadan iş tam yapılmaz. Peki başka neler gerekiyor? Birincisi, beslenme çok önemli. Meyve, sebze ve sağlıklı yağlardan zengin bir diyet prostat sağlığına büyük katkı sağlar. Domates, karpuz ve greyfurt gibi likopen içeren gıdalar özellikle faydalıdır. Ayrıca yeşil çay ve omega 3 bakımından zengin balıklar da önerilir. İkincisi, hareket etmek. Düzenli egzersiz İdeal kiloyu korumaya yardımcı olur. Fazla kilo, özellikle daha saldırgan prostat kanseri türlerinde riski artırır. Haftada birkaç gün, günde yarım saat yürüyüş bile çok fark yaratır. Üçüncüsü, sigaradan uzak durmak ve alkolü sınırlamak. Bu iki alışkanlık sadece prostat değil, birçok kanser türü için riski artırır. Ve belki de en önemlisi, Erken kontrol. Hiçbir şey düzenli doktor kontrollerinin yerini tutamaz. Özellikle 40 yaş üstü erkeklerin ya da ailesinde prostat kanseri olanların belli aralıklarla PSA testi gibi taramaları yaptırması çok kıymetlidir. Şimdi en baştaki soruya dönelim. Her gün mastürbasyon yapmak prostatınıza ne yapar? Cevap şu: bilimin ışığında baktığımızda bu eylem yıllardır korkutulduğumuz gibi zararlı değil. Aksine uzun vadeli prostat sağlığına destek olabilecek basit ve doğal bir alışkanlık olabilir. Ama unutmayalım, bu tek başına her derde deva değildir. Sağlıklı bir yaşam tarzının, düzenli doktor kontrollerinin ve dengeli beslenmenin yerine geçmez. Yine de elimizdeki veriler bu konuda düşündürücü ve umut verici. Özetle, sağlıklı bir cinsel yaşam, buna mastürbasyon da dahil, prostat sağlığında sizin dostunuz olabilir. Düşmanınız değil. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve daha fazla sağlık efsanesini bilimle açıklamamızı istiyorsanız, lütfen videoyu beğenerek bize destek olun. Bu kanalın gelişmesine büyük katkı sağlar. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın ki bir sonraki videomuzu kaçırmayın. Ve şimdi sıra sizde. Erkek sağlığıyla ilgili başka hangi efsaneleri duydunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Birlikte ele alalım. Sağlıkla kalın. Merak etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.